Miray Yayınları AYT Kimya Soru Bankası Çarpışma Teorisi Test 3 ile birlikteyiz arkadaşlar. Birinci soruda yukarıdaki tabloda çarpışma teorisi ile ilgili verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Kimyasal tepkimeye neden olan çarpışmalara etkin çarpışma denir. Ürün oluşuyorsa eğer. Etkin çarpışmanın olabilmesi için taneciklerin uygun geometride ve doğrultuda çarpışmaları gerekir. Tepkimenin gerçekleşebilmesi için taneciklerin yeterli kinetik enerjiye de sahip olması gerekir. Yoksa uygun doğrultuda çarpışsa da ürün oluşmaz. Aynı ortamda bulunan kimyasal tepkimeler arasında tüm çarpışmalara etkin çarpışmadır ifadesi yanlıştır. Uygun doğrultu yön, yeteri kinetik enerji yani aktifleşme enerjisi etkin çarpışmayı verir. Yoksa diğerleri etkin çarpışmayı vermez. Etkin bir çarpışma için gereken minimum kinetik enerji ise aktifleşme enerjisi, eşik enerjisi denir. İkinci sorumuzda tepkimesi için ait potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği verilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Tepkime egzotermiktir. Delta H değerini hemen hesapladığımız zaman biz bu tepkimenin ürünler daha aşağıda, eksi girenlerden delta H değeri küçük sıfır çıkar arkadaşlar. Egzotermiktir. A değeri ileri aktifleşme enerjisi. Reaksiyonun başladığı nokta ile tepe noktası arası ileri aktifleşme enerjisi doğrudur. Reaksiyonun bittiği nokta ile tepe noktası arası ise geri aktifleşme enerjisini verir. B değeri de geri aktifleşme enerjisini verir. Doğrudur. Ve reaksiyonlarda delta H değeri EAI eksi yani ileri aktifleşme enerjisi eksi geri aktifleşme enerjisinden hesaplanır arkadaşlar. Tepkimenin delta H değeri ise ileri aktifleşme enerjimiz A, geri aktifleşme enerjimiz B olduğu için A eksi B'dir. O da A eksi B de A eksi B de C'ye eşittir. Evet, doğrudur arkadaşlar. Aktifleşmiş kompleksin enerjisi A değerini verir. Aktifleşmiş kompleks şu tepedeki enerjidir arkadaşlar. Onun için yanlıştır. Üçüncü sorumuzda tepkimesi X, Y, Z tepkimesine ait potansiyel enerji reaksiyon koordinatı grafiği verilmiş. Hemen delta H'ını hesaplayabiliriz. Orası yazmıyor ne hikmetse. Delta H'ı ürünler eksi girenlerden 40 eksi 20'den 20 çıkar. Yani endotermik bir tepkimedir bu. Ürünlerin toplam potansiyel enerjileri girenlerden fazladır. 40'a 20 doğrudur. Yüksek sıcaklıkta ürünlerimiz daha kararlı. Yüksek sıcaklıkta ürünler daha kararlıdır, doğru. Tepkime gerçekleşirken ortam ısınır. Endotermik bir tepkime olduğu için dışarıdan ısı alır, ortam soğur. C şıkkı yanlıştır. Delta H değerimizi bulduk, artı 20. Aktifleşmiş kompleksin enerjisi tepe noktanın enerjisiydi. 60'tır. Doğrudur. Dördüncü sorumuzda aynı sıcaklıkta gerçekleşen aşağıdaki tepkimelerden hangisi en yavaştır? İleri aktifleşme enerjisi ne kadar fazla ise reaksiyon o kadar yavaştır. A şıkkında ileri aktifleşme enerjisimiz 80 ile 20 arası 60. B şıkkında 90 ile 40 arası 50. C şıkkında 80 ile 60 arası 20, D şıkkında 90 ile 50 arası 40, E şıkkında da 90 ile 60 arası 30. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Beşinci sorumuzda tepkimesine ait potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği verilmiştir. Buna göre yargılarından hangisi yanlıştır? Tepkimenin delta H değeri ürünler eksi girenlerden eksi 20'dir. Egzotermik bir tepkimedir. Doğru. Aktifleşmiş kompleks tepe noktası olacak. A olacak. Delta H değerimiz eksi 20 çıktı. İleri aktifleşme enerjimiz burada A eksi 60'tır arkadaşlar. İleri aktifleşme enerjisi eksi. Geri aktifleşme enerjimiz ise A eksi 40'tır. Bu ikisi eksi 20'ye eşit olacak. A eksi 60 eksi A artı 40 eşittir eksi 20. Evet. Buradan tamam eksi 20'ye eşit oluyor. Eksi 20 eşit eksi 20 çıktı. A değerini buradan bulamadık. O zaman değeri yerine yazacağız. Yani 90 olduğunu kabul edelim. 90'dan 60'ı çıkartırsam 30 çıkar ileri aktifleşme enerjisi. Eksi 90'dan 40'ı çıkartırsam 90 eksi 40 da 50 çıkar. 30 eksi 50 de eksi 20 yapar. 90 olabilir. Kesinlik yok. Olabilir arkadaşlar. Doğrudur. Yüksek sıcaklıkta girenler ürünlerden daha kararlıdır. Yüksek sıcaklıklarda girenler şurası daha yukarıda. Yüksek sıcaklıklarda girenler daha yukarıda, daha kararlı ifade doğrudur. Tepkime süresince entalpi artar. Tepkime süresince reaksiyon dışarıya ısı verdiği için tepkimede entalpi giderek azalmaktadır arkadaşlar. Dördüncü ifade yanlıştır. Tepkime gerçekleşirken ortamdaki maddelerin kinetik enerjisi artar. Tepkime gerçekleşirken egzotermik bir tepkime olduğu için dışarıya ısı verir. Ortam ısınır. Ortamdaki maddelerin kinetik enerjisi artar. Altıncı sorumuzda aşağıda H2Cl2 molekülleri arasında gerçekleşen çarpışmalardan biri gösterilmiştir. Uygun doğrultu ve yönde çarpışmış ve ürünler oluşmuş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Moleküller uygun doğrultuda çarpışmıştır. Çarpışan moleküller yeterli kinetik enerjiye sahip ürün oluşabilmesi için zaten aktifleşme enerjisine sahip olması gerekiyor. X kararsız yapıda yüksek enerjili. Şurada oluşan X ara ürün arkadaşlar. Aktifleşmiş komplekstir. Kararsız yapıdadır. Yüksek enerjilidir. Bunlar ürüne dönüşebilir veya ürüne dönüşmezse yeterli kinetik enerjiye sahip olmayıp tekrar girenlere dönüşür. Buna da bir kompleks, yani aktifleşmiş kompleks diyoruz. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Yedinci soruda görseldeki 3 adamın hızını tepkime hızlarına benzetirsek hızların grafikteki eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Zayıf olan en hızlı. O zaman ileri aktifleşme enerjilerine bakacağız arkadaşlar. A'da ileri aktifleşme enerjimiz 90. B'de ileri aktifleşme enerjimiz 70. C'de ileri aktifleşme enerjimiz 45. İleri aktifleşme enerjisi büyük olan yavaş olacak. O zaman A 1 numaralı adam olacak. En hızlı olan 3 olduğu için C'de 3 numaralı adam olacak. 1A 3C olacak arkadaşlar.
8. sorumuzda birinci tepkime X'in, ikinci tepkime ise A'nın harcanma hızları verilmiş. X'in harcanma hızı, A'nın harcanma hızları verilmiş. Molar bölü saniye olarak. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Birinci tepkime Z'nin oluşma hızı, bu 0,2 ise harcanma hızı. Şuraya yazayım o zaman, orada yazmadı. X, Y, 2Z. Şu 0,2 ise bu da 0,2. Bu oluşma hızı 0,4'tür. A şıkkı doğrudur. Diğerini de yazayım. A, 2B, C. Bu 0,8 ise bu 1,6, bu da 0,8'dir arkadaşlar hız olarak. İkinci tepkimede C'nin oluşma hızı 0,8'dir. O da doğrudur. İkinci tepkimenin aktifleşme enerjisi daha küçüktür. Bakalım ikinci tepkimenin hangisi daha hızlı? İkinci tepkime daha hızlı. O zaman aktifleşme enerjisi daha küçük. Doğru. Birinci tepkime daha hızlıdır. İkinci tepkime daha hızlı. Birim zamanda harcanan miktar daha fazla. D şıkkı yanlıştır. İkinci tepkimede ileri aktifleşme enerjisi geri aktifleşme enerjisinden küçüktür. İkinci tepkimemiz baktık. İkinci tepkimemiz, ikinci tepkime vermiş. Egzotermik, endotermik diye. Egzotermik olduğu için arkadaşlar reaksiyon başladı, reaksiyon bitti. Bitiş noktası da aşağıda. İleri aktifleşme enerjisi başladığı nokta ile tepe noktası arasıydı. Yani şöyle değerlendirelim. Şurası ileri aktifleşme enerjisi, şurası da geri aktifleşme enerjisi. Onun için geri aktifleşme enerjisi daha büyük oluyor. İfade doğrudur. Yeni bir testte yeniden görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.